Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte G T A beşi kuracağız. Öncelikle e, G T A beşi nasıl indirebiliriz onu göstereyim. E, videonun altında bulunan linkten bu rar dosyasını indirin arkadaşlar. Sonra bu rar dosyasını klasöre çıkartın. Bekleyelim biraz, klasöre çıkartılsın. Dosya biraz büyük arkadaşlar ama çok büyük değil. Evet arkadaşlar, klasöre çıkartıldı dosyamız. Bu, e, bu dosyadan rar dosyasının içindeki dosyaları yani anlatayım tek tek. E, bu önemli değil. Bunu direkt silebilirsiniz. Öncelikle G T A beşi indirebilmek için, torrent olarak indirebilmek için bir torrent, e, bir torrent programına ihtiyacımız var. Bir torrent programınız yoksa bunu kurun, bir torrent programını yükleyin yani. Bu bende yüklü olduğu için buna gerek yok. E, I S O dosyasını açmak için Download Lite programı gerekiyordu ama bizim, e, I S O dosya yani torrent olarak I S O dosyası indirmeyeceğiz biz arkadaşlar. Normal dosya olarak indireceğiz oyunu. Bunu da silebilirsiniz yani. Rar dosyasına fazla boyut kaplamıyor. Ben yani yükledim. Lazım olur bir yerde. Sevabına yükleyiverdim arkadaşlar. Evet, G T A beş torrent olarak nasıl indireceğiz onu göstereyim. Bir torrent programını kurduk şimdi. Ondan sonra bu torrent dosyasını açalım. Bu nereye yüklemek istiyorsanız orayı seçin arkadaşlar burada. Ben D, D'ye yükleyeceğim şimdilik göstermek için ama. Tamam diyelim sonra. Buradan oyun başlayacaktır. Yani gördüğünüz gibi indirilmeye başladı. Eğer başlamazsa arkadaşlar ben rar, rar dosyasının içinde izleyici de vereceğim. O izleyiciyi direkt şöyle göstereyim. Oyuna tıklayacaksınız. Sağ tıkla izleyici ekle. Buraya arkadaşlar izleyici yapıştıracaksınız. Sağ tıkla yapıştıracaksınız. Yani hiçbir şeye dokunmadan yapıştır diyeceksiniz arkadaşlar. Bırakacaksınız. Sonra tamam diyeceksiniz. O oyun indirmeye başlar. Hızlı da buradan takip edebilirsiniz. Evet, tabii ben indirmeyeceğim. Ee, indirme işlemimiz bu kadar. Şimdi kuruluma geçelim arkadaşlar. Öncelikle e, crack'imizin falan olduğu yeri sol tarafa dayayalım. Siz de bu şekilde yapmanızı öneririm. Oyunumuzun indirdiğimiz dosyaları da bir yere dayayalım. Evet arkadaşlar. Şu anda bu karşınızda olduğu zaman oyunu kurarsınız. Öncelikle e, arkadaşlar yapmanız gereken Hatta RAR'dan çıkarmadan önce şeyi kapatmanız gerekiyor. Antivirüsü kapatmanız gerekiyor arkadaşlar. Kesinlikle, bak kesinlikle dosyalarda virüs yoktur. Ben şu anda bilgisayarı çok rahatlıkla kullanabiliyorum. Kesinlikle kesinlikle virüs yoktur. RAR'dan çıkarmadan önce dosyaları klasöre çıkart demeden önce antivirüsü kapatmanız gerek. Yoksa antivirüs dosyalarınızı siler. Başınıza dert açılır arkadaşlar. Evet, devam edelim. Şimdi e, update klasörde gireceksiniz arkadaşlar. Buradakileri, buradaki dosyaları kopyalayıp buraya yapıştıracaksınız. Ve hedefteki dosyaları değiştireceksiniz. Şimdi bunu yaptık. Burada sorun kalmadı. Crack'i crack yükleyeceksiniz sonra arkadaşlar. Bunları kopyala ve yapıştır diyeceksiniz az önceki gibi. Bunu da yaptık. Sonra arkadaşlar Installers'tan sosyal kulübü yükleyeceksiniz. Ben de yüklü ama tekrar yani nasıl yükleniyor diye göstermek için tekrar yükleyeceğim. Açılmasını bekleyelim arkadaşlar. Evet, açıldı. Next diyelim. Kabul edip install diyelim. Kuruluyor. Ben de kurulu. Şu anda silip tekrar kuruyor. Yani ben de kurulu oldu. Siz sadece kurun. Tekrar kurmakta bir zarar yoktur arkadaşlar kesinlikle. Burayla arkadaşlar işimiz kalmadı artık. Eğer yani büyük ihtimalle oyun Çince başlayacaktır. Onu da göstereyim nasıl olduğunu. Buradaki dosyayı açıyorsunuz arkadaşlar. Alttaki en us yazısını kopyalayıp buradaki yere yapıştır diyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde işaretleyip sonra dosya kaydet diyorsunuz ve kapatıyorsunuz. Oyunumuz artık İngilizce. Ondan sonra oyuna girebilirsiniz arkadaşlar. Ha bir de bir hatayı daha göstereyim. Eğer oyununuz Q tuşuna basınca oyundan atıyorsa bunun çözümü var. Çok basit. Onu göstereyim. Tabi antivirüs kapatacaksınız oyuna girmeden önce de. G T A beş Launcher'ı açacaksınız arkadaşlar. Göstereyim size. Bunu hiç el-, ellemeyeceksiniz arkadaşlar. Hiçbir şekilde ellemeyeceksiniz.
Bekleyelim tabii ki, burada loading diye yükleniyor diyor yani. Arkadaşlar, loading'den sonra herhangi bir ekran, hangi ekran gelirse gelsin. Bu ekran gelsin ya da internet bağlantınız olmayınca başka bir ekran gelir. Bunu aşağı alıyorsunuz. Ondan sonra oyuna giriyorsunuz arkadaşlar. Yalnız oyuna buradan girmiyorsunuz. Launcher'dan giriyorsunuz. Bunu da not olarak söyleyeyim. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Oyuna buradan değil, buradan giriyorsunuz. Tabi buraya sağ tıkladığınız zaman oyun büyük olduğu için burada kasacaktır. Onu kesinlikle söyleyeyim. Bunu yönetici olarak çalıştırıyorsunuz ve oyuna giriyorsunuz. Evet arkadaşlar, kurulum ve indirme bu kadar. Bir dahaki G T A videomuzda görüşmek üzere.